Arkadaşlar, biz bugün Maya'yla değişik sürpriz yumurtalar açacağız. Maya o kadar heyecanlı ki hemen başlamak istiyor. Neler varmış önce bir bakalım. Hmm, Wings var. Bu neymiş dur bakalım. Adını okuyamadık.
Aç anne.
Vovo var. Önce yumurtalarımıza bakalım. Ozmo Kafa, Toto, Kinder Joy ve bir de böyle şeker makinemiz var. Bakalım Maya'ya ne renk şeker çıkacak? Hepsini yapacağız. Oo, Maya dayanamadı ve kağıdıyla beraber ısırdı. Çıkart bakalım onu ağzından Maya. Aha, kağıdıyla beraber mi ısırdın? Ver bakalım. Oo, hemen açalım o zaman. Sen bunu mu açmak istiyorsun? Evet, hemen açıyoruz şimdi biz bunu. Acaba ne çıkacak?
Bunu açacağım.
Yumurtamızı açtık, bakalım içinden neler çıkacak. Şöyle değişik oyuncaklar çıktı. Hmm, şimdi biz bunu yapacağız sizin için arkadaşlar.
Bunu.
Evet, bize şöyle bir aslan çıktı. Çok güzelmiş değil mi Maya? Şimdi hangisini açalım?
Bunu açıyor.
Onu en son açacağız. Sana şeker vereceğiz. Şimdi bunu açalım mı Maya? Kinder Joy. Hemen açıyoruz Maya için.
Bunu, bunu açıyor, bunu.
Evet. Evet bakalım şimdi döküyorum. Hmm, şöyle de bir çikolatamız var. Aa, acaba ne çıktı? Hemen bunu da yapıyoruz.
Hayır.
Evet, ne çıkmış Maya? Bir tane kaplumbağa. Evet, sıradaki yumurtamız. Hangisini açıyoruz acaba?
Bunu açıyor, bunu.
Tamam, sen onu çok istiyorsun, açalım. Peki sen açabilir misin?
Hmm.
Hadi aç bakalım o zaman. Çok merak ediyoruz. Ne renk şeker çıkacak acaba içinden?
Bana.
Ya,
Hepsi çıkıyor bana.
yardım etmemi ister misin?
Ya ama ya.
Tamam, teşekkür ederim. Ben hemen şimdi bunu açıyorum. Evet Maya, nasıl yapılacağını biliyor musun? Göstermemi ister misin? Şimdi bu kolu aşağı doğru çekeceksin.
Aç, aç, aç. Bakıyorum.
Bakalım ne renk şeker gelecek Maya'ya. Hemen kolu aşağı doğru çektik. Aa, beyaz geldi sana bak.
Buna.
Beyaz. Bir tane daha yapalım mı?
Hadi.
Çok eğlenceli. Aa, çok güzel dönüyor. Evet, kolunu aşağı doğru indirdiğimizde şekerler geliyor.
İyi attım.
Aa, bir tane daha geldi arkadan. Sarı renk. Çok güzel bir oyuncak.
Anne.
Evet tatlım, şimdi ben şunu çok merak ediyorum.
Şimdi çıktı buna.
Şunu hemen açalım. Evet, hemen şunu açalım bakalım. Neydi bunun adı? Vovo. Üzerinde de maymun var. Çok tatlı. Bakalım açıyoruz. Şöyle bir dökelim bakalım neler varmış içinde. Hmm, çok değişik bir yumurtaymış bu. Çikolatası da çok değişik, bakar mısınız? Renkli renkli içinde bonibonlar da var. Hemen şu oyuncağı yapalım. Çok merak ediyorum.
Çok değişik bir şey galiba bu. Bu dönüyor herhalde Maya, bakar mısın? Bak şöyle oluyor. Oo, çok güzel. Harika. Evet.
Ada.
Maya devam edelim mi?
Ne?
Hangisiyle devam edelim? Ozmo kafaya ne dersin?
Bunu, bunu, bunu açıyorum.
Aa, bu neymiş? Wings. Çok değişik bir yumurta. Tamam. Peki senin için hemen bu yumurtayı açıyoruz. Evet. Açtık. Bakalım içinden ne çıkacak?
Ne kadar? Sen de sıkı.
Evet. Oo, neler çıktı?
Sen de, sen de, sen de, sen de.
Hemen bakıyorum. Bu nedir?
Tamam.
Bir tava. Çok güzel. Hmm, böyle de bir sticker yapıştırması var. Ona bakabilir miyiz? Şekerler mi çıktı acaba? Oo, çok güzel kalpli kalpli şekerler çıktı bize.
Masa, ma, burada masa.
Harika. Hemen şununla devam edelim. Toto. Evet, Toto Toto. Bana yardım etmek ister misin?
Tamam. Ne dolu?
Aa, zaten hemen açıldı. Şöyle çikolatalarımızı kenara alalım. Evet, biz sonra bunların hepsini yiyeceğiz. Şimdi yumurtamızı açıyoruz. Hazır mısın?
Bu tava.
Aa, çok değişik bir şey çıktı yine bize arkadaşlar.
Tava bak anne.
Şöyle bir fotoğrafına bakalım.
Bu, bu köşede onları
Hmm. Evet, baskıyla alakalı bir şey sanki, değil mi? Üzerinde de değişik bir resim var. Hemen yapıyoruz. Evet, bize çıkan oyuncak da şöyle bir şey.
O bu kapı altına.
Evet, Ozmo kafamız kaldı değil mi? Çok değişik. Burada çıkan oyuncaklarımız var.
Buna
Evet, Mayacığım oturur musun? Birlikte açalım bunu. Evet, hadi bakalım. Açıyoruz. Bravo Maya. Biz Ozmo kafamızı açtık. Bitter ve beyaz çikolatalı. Çok güzel gözüküyor. Bak Maya, gözlükleri de var.
bakayım.
Merhaba Maya diyor sana. Acaba içinden ne çıkacak?
Bakayım sana bakayım.
Bak bakalım.
Bakayım. Dayım ben seni.
Gözlükleri var.
<laughs>
Sana gülüyor. Evet, çok tatlı. Hemen açıyoruz.
Annem bakayım. Anne kapat. Anne kapat.
Tata!
Anne kapat.
Sana gülmeye devam ediyor zaten. Sen üzülme, bak burada. Biz içindeki oyuncağını merak ediyoruz. O yüzden açtık tatlım. Evet, şimdi Ozmo kafanın içinden çıkan oyuncağa bakıyoruz. Oo, tekerlekleri gidiyor. Tut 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 tut. Harika. Hemen yapalım. Bize çok güzel bir dondurma arabası çıktı. Harika. Gördün mü? Biz bugün bir sürü sürpriz yumurta açtık. Son kez bir kere daha şekerimizi yapalım mı Maya? Hadi yap bakalım, ne renk şeker çıkacak acaba? Ama arkadaşlarımız da görsün. Böyle çevir tatlım. Birlikte yapalım. Kolunu çevir bakalım. Kolunu indir aşağıya. Makinenin kolunu indir aşağıya. Yardım etmemi ister misin?
Evet, bak böyle yapalım. Arkadaşlarımız da görsün. Ne renk çıkıyor. Hop. Ay. Hop. Aa, beyaz geldi. Çok güzel. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.
Hayır.
Bay bay.
Biri bir yap bana.